Evet, bu noktada korkunç bir özellik fark ediyoruz. Prototip kendi bedenine kattığı canlılar gibi konuşabiliyor. Onların seslerini taklit edebiliyor. Benim de aklıma burada bir soru işareti geliyor. Biz Oli'nin yüzünü görmedik. Oli'nin kim olduğunu bilmiyoruz. Poppy'nin önceden güvendiği bir kişi bu. Ama Poppy Oli'yi en son ne zaman gördü? Onu da bilmiyoruz. Yani demem o ki önceden Oli diye biri olabilir. Ama Oli eğer prototip tarafından yenildiyse, bedenine aktarıldıysa prototip Oli gibi konuşabilir, onun gibi düşünebilir. Ki oyunda bazı yerler tekrara da biniyor. Oli bize iki kez merdivenin yanındaki odayı tarif ediyor ve ikisinde de cümleler birebir aynı. Aslında biz herkesi kurtarmaya çalışıyorken ya herkesin hapsolması için uğraşıyorsak? Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Oraya da geleceğiz. Prototipin konuştuğu bu önemli kaseti dinledikten sonra yolumuza devam ediyoruz.
Allah Allah, olaylara bak oğlum, karışmaya başladı ha.
Yolumuz fazlasıyla bataryanın olduğu bir alana düşüyor. Bu noktada halüsinasyonlarla beraber Catnap bize saldırmaya çalışıyor. Hangisinin gerçek olup olmadığını anlayıp Catnap'i def etmeye çalışıyoruz. Ama aslında bir amacımız var. Etraftaki pilleri toplayaraktan aşırı yükleme yapmak. Böylelikle elektrik elimizi aşırı yükleyeceğiz ve Catnap'e saldırabileceğiz. Günün sonunda da umduğumuz gerçek oluyor.
One tap. Easy. Easy. Aha. Bak bak, hala da tapma peşinde. Yerle bir olmuş, tamam mı?